Ece bana soru sordu. İşte dedi İsrail'e dedi Amerika Birleşik Devletleri, çok güzel bir soruydu. Amerika Birleşik Devletleri saldırır mı dedi. Ben dedim ki Amerika Birleşik Devletleri saldırmaz. İsrail'le, pardon İran'a. İran'a İsrail saldıracak. Arkasında da Amerika olacak dedim. Ve o gecenin sabahında Ece de bana sabah diyor hocam nasıl konuştuk da o çok yerinde bir soru. Hakikaten e, böyle oldu. Şimdi buna çok şaşırmıyorum ben. Çünkü o kadar çok e, kuramlar var ki işte bin dokuz yüz on altıdan Sykes-Picot'dan başlayarak e, Balfour Deklarasyonu, Siyonizm kongreleri, e, İsrail'in kurucusu bin dokuz yüz kırk sekiz yılında e, kuruldu İsrail biliyorsunuz. Onların özellikle en başta üç ülkeyi işaret ettiler tehlikeli olarak. Biri Türkiye, biri İran, biri Mısır. Bu ülkeler olduğu sürece Ben Gurion
Bu saldırıların Arzu Mevut'la bir alakası var mı?
çok var tabii, Arz-ı Mevud'la çok alakası var. Ben Gurion dedi ki üç tane ülkeden söz etti. İran, Mısır ve Türkiye. E şimdi bakın Mısır, Mısır'da farklı bir yapılanma var. Yani tamamen Amerika ne derse onu yapıyor.
Garnizonu.
Ee, İran kısmen, İran'a ben aslında e, İran zor bir hedef. Yani İran eski Sasani İmparatorluğu'nun, Pers İmparatorluğu'nun çok eski çok eski bir medeniyet ve gerçekten e, tarihine de bakarsanız e, İran'a girmek öyle kolay bir konu da değildir yani. Uranyum geliştirme de zaten yapılıyor. E, fakat Türkiye'nin hedefte olması. Son dönemde Netanyahu'nun bir takım açıklamaları oldu. Netanyahu dedi ki Osmanlı çok zulmetti dedi Yahudilere dedi. Böyle bir şey yok. İlber Ortaylı hemen açıkladı.
Tam tersi.
Tam tersi, bu kadar cahilce bir açıklama olabilir. Bunun sebebi var. Özellikle sefarat, yani İspanya demek sefarat. İspanyol Yahudilerinin e, Türkiye'nin hamiliğinde olması e, Yahudilerin minnet borcu doğurmuştur.
Açık denizlere, gemilere terk ettiler ölsünler diye kabul eden Türkiye oldu o dönemde.
Tabii ama şimdi cahil e, ki Yahudilerin cahil olduğunu hiç düşünmüyorum ama ikiye bölünmüş durumda. Bir Siyonistler var, aşırı sağcılar var, bir de normal halk var yani yaşayan. Çünkü onların bir kısmında zaten tepkili. E, cahilleri kandırmak için işte Osmanlı da böyle yaptı, yani Türkler de bunlara zulmetti diye e, bir meşru zemin hazırlıyor. Cem'in bir e, yola çıkışı vardı. Hamas'ın içine giren Mossad. Nitekim onu anlamış olduk. Hizbullah'ın içine de girdi, birçok yere girdi.
yedi Ekim Aksa Tufanı.
En son Lübnan'daki e, cep telefonlarına yapılan saldırılar, e, bu e, İran'daki saldırılar. E, hatta ben reisinin uçağını bile e, gündeme alıyorum, helikopterini.
Helikopter.
Çünkü onu da e, bilemiyoruz ama
Üç kol uçuşunda ortadaki helikopter yok.
kesinlikle öyle. Çünkü reisi güçlü bir hedefte, yani çok zor bir Çok zordu.
Ve nereden dönüyordu hocam? Azerbaycan.
Azerbaycan'dan dönüyordu. E, keza İran için Kuzey Azerbaycan meselesi, yani İran'ın Azerbaycan'ın güneyi, İran'ın kuzeyidir. kırk milyon kadar bir Azerbaycan demografik e, topluluğu var orada. Bu önemli. Türkler var yani.
Futbol takımımız var, Traktör. Buradan selam edelim.
Tabii.
Şampiyon oldular.
Menachem Begin bin dokuz yüz yetmiş üç yılında altıncı Başbakan, İsrail Başbakanı Likud'un de, Likud Partisi'nin de kurucusu olan kişinin özellikle bir doktrini vardı. Bu doktrin çok önemli bir doktrin aslında, çok az kişi tarafından dillendiriliyor. Nükleer konusunda, yani İsrail'e tehdit olan her ülke hedeftedir. Her ülke, hangi ülke olursa, bugün Türkiye karşı çıkıyorsa Türkiye hedefte.